Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bu harika yaz meyvelerinden kızım için bir meyve püresi hazırlayacağım. Kendim için de böyle meyve salatası yapmayı, tabak hazırlamayı çok severim. Tabii kendim için olduğu zaman çikolata sos, krem şanti bunlar da eşlik eder ama şu an bu şekilde bebeğimiz için katkısız, olabildiğince doğal beslenmek önemli olduğu için bir meyve salatası hazırlamayı düşünüyorum. Şöyle kısaca bahsedelim. Çekirdeklerini ayıkladığımız karpuz dilimleri, çekirdeğini ayıkladığımız yine kiraz, çekirdekleri <laughs> ayıklanmış üzüm, kayısı, çekirdekleri ayıklanmış vişnelerim. Vişne çok koymadım çünkü çok ekşi tat olmasını da istemedim. Şeftalilerimiz ve muz. Bu şekilde yedi çeşitten oluşan bir meyve püresi hazırlayacağım. Şimdi şöyle bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Muz çok kararmış olduğu için hani bazen görüntü dolayısıyla tercih etmeyi biliyoruz biz anneler, içimize siniyor ama bir gıda mühendisinin yazısını okudum ve şöyle söylüyor. Kararmış muz aslında daha olgunlaşmış ve daha faydalı bir muzmuş. Tam şimdi o maddelerin ismini açıklayamayacağım ama araştırırsanız siz de göreceksiniz. Hatta böyle karardığında bu şekilde lekelenmiş, bu kadar olgunlaşmış muzlar için şunu söylüyor. Kansere karşı gelen bir madde üretmiş oluyormuş bu muzlar. Aslında yani bu şekilde daha faydalı. Olabildiğince bu şekilde yemeye çalışın ve çocuklarınıza bu şekilde yedirin diyor o gıda mühendisi. Şimdi e, bu arada üzümlerin çekirdeğini ayıklamak zor olmadı mı diyeceksiniz ama üzümlerin de şeyini göstermek istiyorum. Bu şekilde üzüm taneleri de büyük. Yani parmağımdan pay biçerseniz üzüm taneleri de küçük, kibar değil. O yüzden kolay oldu tanelerini, e, çekirdeklerini ayıklama. Şimdi gördüğümüz üzere bunları hepsini robotuma atacağım. Sanırım bu kadar meyveden de fazla mı olur acaba? Artanı yarın yediririm. Yarın yediririm. Sonuçta hani meyveler yani bir gün beklemekten bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Yine de yanılıyorsam varsa bir bildiğiniz benimle paylaşın isterim. Bilgilenmek isterim. Kayısılarım. Allah Allah. Şimdi bir <laughs> robot şey geldi gözüme. Üzümlerimden alıyorum. Ellerimi tabii ki video çekmeden önce yıkadım arkadaşlar. Üzümlerimden de attım. Vişne. Vişnenin de inanılmaz faydalı olduğunu biliyorsunuz. Hmm, şeftaliler. Şeftaliden de iki tane atayım. Ben şu an muzu koymaktan tekrardan vazgeçtim. Çünkü e, bebeğim bugünlerde biraz hafif kabızlık çekiyor ve şeftalinin de kabız yaptığını hatırladım. Bundan dolayı ben muzdan vazgeçtim. Muz koymayacağım. Ama şimdi bu şekilde gördüğünüz meyveleri robottan geçireceğim. Hazır.
Evet. Birkaç saniyede gördüğünüz üzere hazırlamış olduk. Karpuzun suyundan dolayı hatta e, yoğun kıvamlı değil. Gayet güzel bir e, şey hazırlamış olduk. Ben şu an bunu bir kameramı şu şekilde sabitleyeceğim. Amatör ortamda. <laughs> Sabitleyebilirsem telefonumu sabitleyeceğim. Bir kaba cam kaseye koymak istiyorum. Bir de o şekilde görmeniz için. Evet, kızım biraz <laughs> sesinden rahatsız oldu sanırım ki. Şu an içeride söylendiğini duyuyorum. Bırakalım. Tekrar alıyorum, evet. Hmm, çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Bu benim kızım için fazla bile. Bu kapta kalan da bu kadar. Hatta ikinci bir çocuğunuz falan varsa yedirirsiniz ona da. Güzel olur. Bu bizim bu kadarı arttı. Netleyemiyorum kameramı. Bu kadar arttı. Görüyorsunuz. Bu da şu an kızım için. Zaten bunun da tam tümünü bitireceğini sanmıyorum. Kendisi sekiz aylık ve iştahsız bir bebek. Hatta iştah açmak için bana önerileriniz olursa çok sevinirim. Ee, mükemmel şekilde beslenmeyi reddediyor. Besleyemiyorum. Çok problem yaşıyoruz. Çok olabildiğince çeşit yapmaya çalışıyorum onun için ama yine de olmuyor. sekiz aylık olduğu için hani iştah açıcı vitaminler acaba kullanabilir miyim bilmiyorum. Yine desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. E, şunu göstereceğim bu arada. Bu benim doğal e, bir köyden elde ettim. E, üzüm pekmezi. E, bunu da katabiliriz. Ve hem tatlanır hem de biliyorsunuz pekmez sonuçta ne kadar vitamin olduğunu biliyorsunuz. Tahin koyuyorum bazen. Tahin de e, hem kıvam veriyor hem tadı gereği şey çocuğum beğeniyor. Nadir beğendiği şeylerden zaten. Bu şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Umarım farklı tarifleriniz, farklı önerileriniz varsa beklerim. Hepinize iyi günler diliyorum.